Şimdi müşterimizin evine geldik. Eski avizesini teslim alacağız.
Buyurun efendim.
Efendim merhaba. Avizenizi almaya geldim ben.
Merhaba. Tamam.
Es- eski avizenizin bakımı için görüşmüştük.
Tamam. Get, get, getirelim, getirelim.
Evet, avizemiz geliyor şimdi. Birlikte bakacağız. Resimlerini görmüşüm. Evet.
Buyurun. Tamam. Ne zaman getirebilirsiniz? Ne zaman teslim edersiniz?
Şimdi ben size şöyle izah edeyim. Ee, avizemiz orijinal pirinç avize. Oldukça kötü durumda. Ben bunu temizleme sıvılarında bekleteceğim birkaç gün. Ee, sonrasında bakımını yapacağım. Siz kaplama yapılmasın, böyle orijinal kalsın dediniz. Ben bunun elektrik tesisatlarını değiştireceğim. Duyularını değiştireceğim. Ee, temizliğini yapıp temizliğini yaptıktan sonra da buna ben bir de koruyucu atarım. Hani verniğini falan da yaparım. Hem parlak dursun hem de e, daha uzun ömürlü olsun diye. Avizeniz çok özel bir avize. El işçiliği. Bakar mısınız şu bebeklere?
Evet. O da çiçeğidir onlar.
Bu size ailenizden mi kalmıştı bu?
Evet.
Çok güzel bir avize.
Evet. Ba baba, baba yadigarı.
Avizenizin Allah rahmet etsin inşallah.
Amin sizlerle.
Şimdi avizenizin o size babanızdan yadigar. Bu da bizde, sizden bize emanet. İnşallah en kısa zamanda avizenizi yapıp getireceğim.
Güzel, güzel bir tertemiz olaraktan teslim ederseniz de memnun olurum.
Hiç merak etmeyin. Benim içime sinmeyen şeyi yapmıyorum. Ben zaten internette videolarımda görebilirsiniz.
Tamam.
Çok özel kimyasal karışımlarımız var bizim. Biz onların içerisinde bekletip bunun temizliğini yaptıracağız. Ben şimdi tekrar sizinle görüşmek üzere diyorum.
Tamam oldu. Biz de zaten size
Bir hafta on gün içerisinde inşallah size haber veririm.
biz de size çok güveniyoruz. Çok araştırdık. İyi bir usta olarak da sizi bulduk. İnşallah beklediğimizden daha iyi olur.
Hiç merak etmeyin.
Oldu.
Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin.
Oldu efendim. Oldu. Teşekkür ederim.
İyi ustaların yanında yetiştik. Onun için iyi bir iş çıkacağına da emin olursunuz. Biz bu işi severek yapıyoruz.
Tamam.
Efendim görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum inşallah.
Oldu. Oldu efendim. Sağ olun. Size de hayırlı günler.
Ayrıca bu video için de bana müsaade ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Oldu efendim. Peki.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı günler.
Şu geçen zalim yıllar ağartmasın saçını, şu geçen zalim yıllar. Sen güzel bir kelebek, sen nadide bir çiçek. Sen güzel bir kelebek, sen nadide bir çiçek. Sana olan bu aşkım inan hiç bitmeyecek. Sana olan bu aşkım inan hiç bitmeyecek.
Mutluluğun altın olsun, gönlün neşeyle dolsun. Kader hep gülsün sana.